Merhaba arkadaşlar, Steam hile kodu ile karşınızdayız. Ee, program tamamen ücretsizdir. Sizlere video, videonun altında indirme linklerini vereceğiz. İndirme linklerine tıkladığınızda sizi böyle bir site karşılayacak. Buradan mavi hemen indir butona veya aşağıdaki hemen indir butonların birine tıklayarak program indirmeniz gerekiyor. Eğer adblock varsa adblock'u devre dışı bırakmanız gerek. Yoksa bu butonlar görünmez. Hemen indir butonuna tıklayıp mediaget programı inecek. Bu programı açtığınızda arkadaşlar e, bu tikleri kaldırmadan devam etmeniz gerekiyor. E, bunları kaldırdığınızda program transfer bölümünde görünmeyecek. Ben de kurulu olduğu için iptal diyorum. Mediaget programımızı açıyoruz. Transfer bölümümüze girdiğimizde burada Steam programı mevcut. Çift tıkladığımızda böyle bir program bizi karşılıyor. E, buraya kode bir, kod bir yazdığımızda kontrol butonuna bas, basıyoruz ve bizi bize kod veriyor. Kodu kopyala butonuna bastığımızda ise kodu kopyalıyoruz. Bu kopyaladığımız kodu hesabımıza girdiğimizde her bir kod üç T L değerindedir. Bak, hesabımıza üç T L bakiye ekleniyor. Şu an hesabımda yirmi yedi T L var. Şöyle kodlarımızı deneyelim. Yapıştır deyip devam edelim. Evet, başarılı dedi. Hesabımda otuz T L nakit oldu. Şimdi bu kodu bir silip kod iki yazıyoruz ve tekrar kontrol butonuna basıyoruz ve kodu kopyala ediyoruz. Devam et dediğimizde evet, başarılı deyip otuz üç T L bakiyemiz oldu. Ee, böyle sürekli kod bir, kod iki, kod üç, kod dört diye devam ediyorsunuz. Programı kapattığınızda tekrar açıp kaldığınız yerden devam etme, etmek zorundasınız. Kod üç deyip yeni bir kod alıp kopyaladım, yapıştır deyip tekrar deniyorum. Bir kod daha yazalım. Evet, dört kod denedim. dört kodumuz da tamam, başarılı oldu. yirmi yedi T L bakiyem vardı. otuz dokuz T L oldu. Dediğim gibi bu Mediaget programı aracılığıyla programa sahip olmak zorundasınız. E, program indirme linkleri videonun alt kısmında mevcut. Kesinlikle virüs bulunmuyor. Zaten indirirken Google Chrome virüs taramasından geçiliyor. E, kanalımızı yeni açtık. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Destek, e, kanalımıza abone olmayanlara destek verilmeyecektir. Sağlıcakla kalın.